Omuz artroskopileri de çok sayıda birbirinden farklı işlem yapılabilir. Bu işlemlerden sonra aslında %99'lara yakın bir başarı beklentisi vardır. Ve bu başarı sportif hayata geri dönüş demektir. Hastanın ertesi gün ağrısız olarak bir kol askısıyla dolaşmasına izin verilir. Çoğu vakada günlük hayatta kol askısı kullanmadan da yüzünü yıkamasını, dişini fırçalamasını izin vermekteyiz. Bunları hemen ikinci, üçüncü gün yapabilir. Yine ikinci, üçüncü gün rahatlıkla kompütür kullanacak hale gelirler. Omuz artroskoplerinden sonraki hastalar için en sıkıcı problem fizik tedavi gereksinimidir. Fizik tedavi ne olacak diye bakılmakla birlikte gitgen insanı sıkacak bir süreç olabilir. Fakat şunu unutmamalıdır ki bu işlemin 60-70'i cerrahi başarıysa 30-40'ı da fizyoterapi ile sağlanmaktadır.